Çok teşekkür ederiz kıymetli alkışlarınız için. İki şampiyonum karşı karşıya geldiler. Vallahi onlar da söyledi. Ben de tekrar etmek istiyorum. Çok renkli bir karşılaşma olacağına eminim.
Evet.
Nasılsınız Özge Hanımcığım?
Teşekkürler siz.
Çok iyiyim. Tekrar merhaba Şamil Bey. Yani çok güzel zaman geçirdik. Hakikaten hak ederek de kazandınız.
Kesinlikle. Evet.
Açıkça söyleyeyim. Rakipleriniz de aynı şeyi söylemişti. Neticesinde çok güzel bir güne imza atacağımıza eminim. Ama belki o performansları izlemeyenler vardır şu anda ekranlarının başında.
Hı hı.
Tekrar rica etsem Özge Hanım, şöyle bir kendinizi tanıtır mısınız seyircilerimize?
Tabii ki. Özge ben, 37 yaşındayım. İngilizce öğretmeniyim. Okul öncesinde çalışıyorum. Bir oğlum var, adı Güneş.
Buradan selam ederiz kendisine.
Kesinlikle selam ederiz. Doğum günü şansına buradayım.
Aa, doğum günü mü?
Evet, doğum günü.
O öyle bir kuru selamlı olmaz. Güneş'e bir alkış rica ediyoruz. Nice mutlu yıllar Güneş.
Teşekkürler.
Şimdi bu bir oyundur elbette. Denk gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz. Sonuçtan bağımsız olarak buraya geldiniz. Sağ olun, sizlerin sayesinde güzel vakit geçirdik ama bugün aşağıdaki rafta efendim şöyle bir çekim var.
Tabii ki.
Onun üzerine bir isim yazacağız. Yalan dolan. <laughs> Bu bir hatıra olsun diye hazırlanmıştır ama üzerinde yazan 20 binlik rakama bir kişi ulaşacak aranızdan.
Hı hı.
O belli bir heyecan yaratıyor mu yaratmıyor mu bilemiyorum. Ondan bağımsız olarak size güzel zaman geçirmenizi diliyorum.
Yaratmıyor. Evet.
İşler yolunda gitmezse de güneş üzülmesi nasıl?
Tabii ki.
Çünkü şans da çok önemli bir faktör. Mesela Sayın Hocam Şamil Bey.
Evet.
Hakikaten çok güzel yarıştılar ama sonra işler bir anda bir kötü gitmeye başladı. Hiç moralini bozmadı, arkadan yetişti. Çok çekişmeliydi.
Çok keyifliydi.
Çok da keyifliydi. Açıkça söyleyeyim, bileğinizin hakkıyla da kazandınız hakikaten.
Önemli olan o.
Hocam biraz kendinizi anlatır mısınız?
Ben Şamil, ben de öğretmenim, ilkokul öğretmeniyim ben. İkinci sınıfı bitirdik bu sene. 42 yaşındayım. Deniz ve Canset adında iki tane çocuğum var.
Bugün bizlerle birlikteler.
Bizimle birlikteler, sağ olsunlar hep yanımda oluyorlar.
Çok teşekkür ederiz kendilerine.
Başarılar diliyorum, çok keyifli bir yarışma olacağından eminim.
Ben de öyle düşünüyorum.
Eğlenmek için geldik, eğleneceğiz.
Sayın hocamın bu karizmasını, yakışıklılığını zaten nazar değdirecek kadar çokça dile.
Evet, çok bahsettik gerçekten.
Çok
Sağ olun.
Değil ya.
başınıza bir şey gelirse bizden hocam.
Artık değil diyeceğiz. Yakışıklı değil.
Vallahi öyle tütütü diyelim
<laughs> Evet.
Değilim.
etrafa.
Yok yok değil.
Ama bakın yani hani bir kahraman bir film kahramanıymış gibi çokça altını çizdik.
Evet.
Fakat gerçek kahramanlıklarla da ilgileniyor kendisi.
Ya.
Evet, zamanın büyük bir kısmını zaten yani çok kutsal bir mesleği sürdürüyorsunuz her ikiniz de.
Hı hı.
Ama böyle bağış organizasyonları, değil mi? Yardım kampanyalarının içerisinde de varlık gösteriyorlar.
Ya çok güzel.
<laughs> Elimizden geldiğince.
Harika.
Böyle uğraşları olan insanları gördüğümüz zaman, hele böyle ağırlama şansına eriştiğimiz zaman çok mutlu oluyoruz efendim.
Tebrikler. Evet.
Sizi daha fazla bekletmeyeceğim. Bir tek seyircilerime merhaba demek isterim. Merhabalar efendim. Haftanın başından beri beklediğimiz gün bugündür. Gün şampiyonları bir araya geldiler. İlk karşılaşmanın sonucunda merakla bekliyoruz. Sizi de çok bekletmeden buyurun şöyle bir harf tablomuzu görelim diyoruz. Hiçbir değişiklik yok.
Hı hı.
Şampiyonlar bir araya geldi diye zor sorular falan sormadık.
Biliyorsunuz ki her peteğin içerisinde 6 tane soru var. 1 puan değerindeyse çok basit, 6 puan değerindeyse biraz uğraştırır.
Hı hı.
İlk zarı peki Özge Hanım döndürür mü? Çok teşekkür ederim.
Tabii, teşekkür ederim.
Özge Hanım da edebiyatla ilgilenir. 2 tane kitabın editörlüğünü yaptı kendisi. <laughs> Aynı zamanda boş kaldığı zaman da şiirler yazıyor, kimseyle paylaşmıyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Dur bakalım burada şiirsel bir şey bulabilecek misiniz? A harfiyle başlayan bir cevabımız var. 2 puan kazandırabilecek bir soru. Gelsin efendim. Farsça su ve el anlamındaki kelimelerden oluşan temizlik, arınma ritüeli. A.
Su ve el anlamındaki kelimelerden oluşan.
El ve su. Su ve el. Doğru. El aşağıda, arkada. Su başta. Daha güzeli.
Aa,
Bu kadar uzun işte etimolojik açıklamasına, çözümlemesine ihtiyacımız yok. Arınma ritüeli diyor. Farsça diyor.
biliyorum.
Hı hı.
Biliyorum.
El suyu. Su eli. Neydi o? Kimse basmadı şu anda.
Suyu <laughs> hayır basmadık.
Ama bence bildiğiniz bir şey bu.
Evet, biliyorum.
Hani yani böyle bir ne bileyim ibadet için arınmak. Buyurun.
Öf
Abdest.
Soru karmaşık.
ya.
Soru ondan uğraştırdı sizi.
Evet. Doğru.
B harfinde sizlere daha sarih, daha açık sorular diliyorum.
Güzel.
<laughs> Bu sefer de zarı size uzatıyorum Şamil Bey. Buyurun efendim. Döndü dolaştı, dörtte durdu. Nasıl bir soruymuş? Meksikalı dürüm. B. Hop.
Burrito.
Burrito 4 puan değerindedir. Güzel başlangıç. Başlarken bir ayağımız sürçmüştü ama ikincisini de toparladık. Aynısını size de diliyoruz. Buyurun, C harfinin zarını da size veriyoruz tekrar.
Teşekkür ederim.
Haydi gelsin. C harfinden 4 puan kazanırız. Ne de güzel olur. Şöyle bir soru. Diyor ki ölümüne hasım. C. Hop hop.
Can ciğer.
Can ciğer hasım diyor ama.
Aa, hasım hasım diyor.
Hadi bir daha düşünün.
Hasım anladım.
Ben de orada sayayım size bir. C1.
Can düşmanı.
Can düşmanı kesinlikle doğrudur. Tamam, tamam, tamam.
Hasımdan hasıma gitmek. <laughs>
Hiçbir şey olmaz. İnsanın kafası karışıyor efendim.
Özür diliyorum hepinizden.
Özür dileyecek de bir şey yok. Sonuç itibariyle 4 puanı peteğinize gönderdiniz. Bakalım Ç harfindeki puanlarda sizin hakkınız mıymış? Göreceğiz. Döndü dolaştı, Ç harfinden 3 puan kazandıracakmış bize. İlginç bir tabir. Kullanımı doğrultusunda. Kendisinin ilginç bir tarafı yok da. Bir görelim. Enstrümanist ve sazende sözlerinin Türkçe karşılığıdır Ç. Hop.
Çalgıcı.
Çalgıcı kesinlikle doğru cevap. Dümdüz tertemiz bir sözcük olmasına rağmen insan imtina ediyor kullandığı zaman. Çünkü çok tabir var lüzumsuz yere. Sanki biraz böyle hani şuradaki, buradaki kocaman bir mesleği biraz aşağı çekiyormuş gibi. Rastladınız mı?
Binnaz'dan kaynaklanıyor galiba.
Evet, öyle gibi.
Binnaz'dan mı dersiniz? Ah rahmetli Ciguli.
Binnaz'dan oldu bence de. Evet.
Vay vay vay. D harfinin zarını da bir görelim bakalım. Orada bizi neler bekliyormuş. Dönsün dolaşsın. 3 puanlık soruda durdu. Nasıl sorulmuş? Diyor ki dağınık olmayan düzen verilmiş. D. Hop hocam.
<laughs> Derli toplu.
Derli toplu 9'u alır.
12 yapar. Ha gayret, arayı biraz açtılar.
Geç geliyor aklıma.
Bir şey olmaz efendim. Daha ilk satırı bile bitirmedik. Çok uzaklaşmasın Şamil Bey, yeter.
Hı hı.
Buyurun E harfine.
Yakalayacağım.
Zarı da bıraktım size. Döndürün dolaştırın kendinize göre. Bakayım nerede duracak. 4. Güzel olur.
Hadi bakalım.
Hoş olur. Bir görelim nasıl bir sorudur. Adını Arnavutluk'taki bir şehirden alan tava yemeği. E. Hatta nokta nokta tava diyorlar ona da.
Arnavutluk'taki bir şehirden.
Arnavutluk. Oradaki bir şehirden alıyor. Çok popüler bir şehir. Vallahi yemek bizde daha popülerdir aslında.
Hiç yemekleri de hiç bilmem.
Hani esnaf lokantalarına gittiğinizde illaki vardır. Görelim bir harf sayısını görelim. 3'e indirelim kazanabileceğimiz puanı. Hatta gerekirse Horasan kelimesiyle de kafiyeli olduğunu söyleyelim.
Arnavutluk'taki bir şehirden.
Elbasan.
Elbasan tava 2 puan daha kazandırdı Şamil hocama.
Bilmiyormuşum.
Denersiniz çıkınca. İsmini unutabilirsiniz ama tadını asla.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Buyurun efendim F harfine. Çok uzaklaşmayalım. Burada inşallah lezzetli bir şey vardır sizin için.
Hı hı.
Döndürdüm zarını. 5 puan mı? Çok güzel olur. Vallahi çok güzel olur. Yine mutfağa giriyoruz. Buyurun bakalım.
Hayır.
Efendim özellikle bademin ince dilimlenmiş hali için kullanılır. F harfiyle başlar bu kelime. Zaten o bazısı öyle hazır satılıyor. İnce ince dilimlenmiş satılıyor. Ona da bir şey badem diyorlar.
Neydi onun adı?
Başka şeylerin de adı bu arada. Onu da söylemek isterim. Hatta 5'i 4'e düşürürüm. 4 harfli olduğunu bir görün isterim. Daha da uğraştıracak gibi ise bunu dilimlemek de öyledir. Çile ile kafiyelidir. Hoppa!
File.
File badem.
Ya.
3 puan kazandırdı. Kafiyelerde ilerleriz. Ama o noktada sizin butonla aranızdaki o küskünlüğü bir ortadan kaldırmanız lazım.
Evet, hiç bilmeyince basmıyorum.
Efendim arada sadece bir sesli harf kalmıştı.
Sonradan aklıma geliyor. Evet.
Orada hızlı hareket etmeniz lazım çünkü biraz geride kaldınız, haberiniz olsun.
Tamam. Tamam.
Buyurun G harfine. Zarı döndürdüm. 3 puan kazandırırım dedin. Nasıl sorulmuş? Diyor ki Medcezir'in diğer adıdır. G. Hop.
Gel git.
Gel git. İşte varlık göstermeye başladınız.
Hayret.
Devamı da gelecek. Hadi bakalım. Buyurun yenisi efendim. H harfi. Zarını görelim. Gördüğümüz gibi döndürelim. 3 puan değerinde bir soru tek kelimeden oluşuyor. Biraz böyle sokak jargonuna, bitirim ağzına da yatkın gibi. Görelim.
Hmm.
Demiş ki serkeş, haylaz, serseri. He. Hop.
Hayta.
Hocam hızlısınız. Ve peteği yuvarladınız, 20 yaptınız. Şimdi I mı gelir İ mi onun merakıyla birlikte. Bu 7'yi ne zaman onun üzerine çıkartacağız onu da düşünüyoruz.
Bakalım.
Hadi döndürelim zarımızı.
5 puan. Ne güzel olur. Bir anda 12'ye yükseliriz. Görelim soru nasıl bir şeymiş. Yıldız Dağları'nın diğer adı I. Hoppa!
Ilgaz.
Ilgaz, Anadolu'nun sen yüce bir dağsın ama bunlar sıra dağlar.
Attım. Attım. Evet, yok attım.
Istıranca.
Ay.
Istranca. Zaten galiba o yıldız da o Stranca'daki stardan geliyormuş.
Evet. Attım zaten. <laughs>
Uçtu gitti. Buyurun K'si geliyor. Zarını görüyoruz, döndürüyoruz efendim. 3 puan kazandırırım dedi yine. Nasıl sorulmuş? Öz yapı. K. Çok uzağa gitmedi. Fransızca kökenlidir.
Karakter mi?
Olabilir mi? İşte 10 yaptınız. Tamam. Bunu bekliyordum sizi rahatlatsın diye. Bakın L harfiyle birlikte de tam ortada olacağız.
Hı hı.
Bunu da kazanırsanız zaten öyle çok büyük bir fark demeyeceğiz artık ona. Hadi bakalım zarı gelsin. Zarı gelsin de döndürelim. Özge Hanım'ın yüzünü biraz güldürelim. 6 mı o? 6 mı o?
Evet.
Peki nasıl bir soru? Diyor ki bağırsak hareketlerini arttıran maddeler. L.
Laktoz.
Laktoz, onlara ne deniyordu?
Değil mi?
Laktoz işte süt şekeri miydi?
Hı hı. Hı hı.
Hı.
Değil mi?
Nasıl ilaçlar deniyor mesela onlara? L1 dedim.
Aa,
L2 dedim. L3 dedim. Ondan sonra da buyurun hocam.
Laktik.
Laktik.
değil.
O da sütle ilgili gibi.
Değil. Değil.
Bakın şu 6'yı 5'e düşürürsem harf sayısı yardımcı olacaktır. Çok uzaklaşmayın. İkiniz de doğru tahminlerde bulunduğunuz zaman biraz daha kalabalık bir kelime lazım bize.
2, 4, 6, 8.
Ne olabilir, ne olabilir? Laktoz, laktik. Belli ki öyle başlıyor. Ama nasıl bitiyor? Ondan da bahsederim. Ama 5'i 4'e düşürürüm. Portatifle laktatif.
Laktatif.
Dahi bir harfte hata var. Bir harfte hata var efendim.
Lektatif.
Lektatif mi?
Yok yok, oradan laktan uzaklaşma.
<laughs> Değil mi?
Lak güzeldi yahu. Hop.
Laktasif.
Lak.
O da olmadı.
Ta. Sif.
Laksatif.
Laksatif.
Tam
Yaşasın.
Çok latif.
tersiymiş.
<laughs> Uydura uydura.
Çok güzel bir ralliydi. Tebrik ediyorum efendim.
<laughs>
25'e 15 oldu hadise. Bunu da bekliyordum. Hadi bundan sonra aradaki fark sadece 10.
Evet.
Toparlarsınız onu. M harfine bir bakalım. Zarını da döndürelim. Dönüyor dolaşıyor. 4 puanlık soruda duruyor. Nasıl bir soruymuş o soru? Biraz uğraştırır. Değil mi ki? Dine göre anlamında bir bağlaç bu. Hemen akla gelmez. M.
Değil mi ki?
Hı hı.
Dine göre, o daha güzel aslında. Akşam olduğuna göre evine git. Nokta nokta akşam oldu, evine git. Buyurun.
Madem ki
Madem ki ya da madem bize yeter. Size de 4 puan birden kazandırıyor.
çok kolaymış, bu olamaz diye düşündüm.
İşte bütün numarası da o zaten sorunun.
Ya <laughs> çok iyiydi.
Biraz düşündürüyor. Yoksa çok basit bir şey. Geçtik N harfine efendim. Zarını da görelim lütfen. Hiç beklemeden döndürelim. N harfinde de böyle bir soru var ama yok, o denk gelmedi. Şimdi eski bir tabir çıkacak sorunun içerisinde. Ürkmeyin efendim ondan. Bildiğimiz bir şey arıyoruz. Neymiş soru? Eskiden kitabi adil denen kamu görevlisidir. Ne?
Evet.
Katibi. Özür dilerim, yanlış okudum.
Rica ederim. Kağıt.
Hop.
Noter.
Olsa olsa noterdir dediler.
Evet ya.
Tebrik ediyorum hocam. Çok pratik zekalısınız.
Evet.
Peteğinizi de 30 yaptınız. Halen 11 puan gibi bir fark var efendim.
Hı hı.
Kapanmayacak şey değil. İki zarda kapanır. Şurada bir zar atacağız. O mu Ö mü cevap? Onu öğreneceğiz öncelikle. Zarı görelim. Döndürelim. 4 puan kazandıracaksa O'dur o. Ve batı kökenli bir kelimedir. Okuyalım efendim sorusu. Diyor ki aydınlatma için kullanılan elektrik düzeneği ne olabilir? O. Hani şu yapılardaki, işte apartmanlardaki, binalardaki aydınlatma için kullanılan elektrik düzeneğinin adı. Neye bas? Ay karanlık oldu. Hop hop hop. O demiştim. Demiştim o. Hop.
Ya.
Otomatik.
<laughs>
Otomatik ya da
Otomat.
Tamam.
otomattır onun ismi.
Bastım ama yanmadı.
<laughs> Ben de bastım
Ne oldu öyle ya?
Evet, onda da yanmadı.
bir anda.
Güzel toparladınız ama sonrasında. Buyurun P harfine efendim. Zarını da görelim lütfen. Döndürelim. 4 puan değerindeymiş. Görelim nasıl sorulmuş. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın merkez binası P. Hop.
Pentagon.
Hocam hızlısınız.
Evet.
38 yani memleketim Kayseri. Buyurun efendim R harfine. Onu da bitirelim. Bakalım hangi plakalara uğrarız. Dönsün. 4 puan değerinde bir soru. Nasıl sorulmuş? Ruh göçü. Tenasüh de diyorlarmış eskiler. R. Hop.
Reenkarnasyon.
İşte budur efendim. İşte budur. Çok güzel. 23 oldu. Bir anda böyle bir umutlar sönmüştü. Tekrar yeşerttiniz maşallah.
<laughs> Evet.
Hadi S harfinde de aynısını yapın. Daha da rahatlayın. Görelim zarı. Döndürelim.
Butonla bir problem yaşıyoruz şu an.
Butonla bir problem yaşıyorsunuz.
<laughs> Evet, yaşıyoruz.
Pek ilgilenmiyorsunuz. Ondan dolayı olabilir.
<laughs> Canım falan diye.
Buyurun bakalım. Sabah ezanının okunduğu makamdır efendim. S.
Sabah ezanı.
Sallamak serbestse. <laughs>
Buyurun.
Neydi onu da hatırlayamıyorum. Segah mıydı?
Segah mıydı?
Segah mıydı?
Olmadı.
Mm-mm.
Daha destekli sallamanızı beklerdim.
Evet, bence de.
Çünkü oraya sabahı yazmışız bir defa. Değil mi? Bir de 3'ü indireyim 2'ye. 4 harfli olduğunu bir görün. S ile başlayan hop.
Ay yok, sabah olur mu?
Sabah olur. Sizin de kasanızı 25'e çıkartın.
Attım. <laughs> Evet, gerçekten.
Destekli sallamalar. Buyurun şey harfine efendim. Döndürdüm. 6 mı? Aman yarabbim. Hazır mısınız?
Evet.
Suçu butonu atmayın bak bu sefer.
Yok yok. Çok eğleniyorum.
Hadi gelsin. Çıplak veya özensiz giyimli anlamlarında bir söz, fakat yani üzerine toprak atılmış bir söz. Ş. Yine pratik zekanızı kullanarak cevaplayabileceğiniz bir kelime.
Özensiz giyimli.
Hatta o 6'yı bir düşüreyim 5'e. 6 harfli olduğunu bir görün. Edebiyatı seviyorsunuz.
Evet.
Ya ne?
Şerkeş.
Şerkeş.
Mm-mm.
Hocam değil. Değil.
Çıplak veya özensiz.
Neydi şu hani bir tane ismini de unuttum. K ile başlıyordu da bir abdal vardı. Bu eşeği saldım çayıranın da yazarı. Neydi onun ismi? Onun bir manisinde geçer, şiirinde geçer. Çok da ünlüdür. Osmanlı'ya biraz laf eder de ondan dolayı. İşte yok eğri kaltak Osmanlı, pantolu şeyle başlıyor.
<laughs> O da şaltak olsun.
Hop! Şaltak mıydı? Hayır, bir harfte problem var. Bir harfte problem var.
Şaltık.
Şaltık. Dur daha güzelini yapacağım. Diyeceğim ki Ş harfiyle başlıyor. Tellakla da kafiyelidir.
Şallak.
Şallak bizim aradığımız cevap.
Bayağı yaklaşmışım.
Bir daha nerede karşınıza çıkar hiç bilmiyorum ama sonuç itibariyle 4 puanı kazandırdı.
Şallak.
Arayı biraz açtı. T harfinin peşindeyiz.
Evet.
Zar göreceğiz, döndüreceğiz. Dön bebeğim. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Demiş ki yaklaşık olarak aşağı yukarı T. Hop.
Tekabülen.
Tekabül.
Yok neydi? Tekabül.
Ha gayret.
Hayır değil.
Sakince.
Aşağı yukarı. Takriben.
Takriben.
Tekamülen ne ya? <laughs>
Boş verin. Geride kalan geride kalır. Elimizde 4 tane soru var. 6 çıkar mı? Onun peşindeyim ben. U mu Ü mü? Bir de onu merak ediyorum. Zar döndürüyorum, öğreniyorum. 5 puan değerinde. Bu demektir ki U harfiyle bitiyor. Aslına bakarsanız kolay da bir soru.
Kalçadan dize kadar olan bacak bölümü. U. Hoppa.
Uyluk.
Uyluk 5 puan daha. Yaklaşıyor giderek. Oo, aman yarabbi. Bir anda 8 mi oldu o? Aradaki fark. Ha gayret efendim, ha gayret. Bu V harfi de sizin olursa yine kazananı son 2 petek belirleyecek. Görelim efendim.
Çok heyecanlı.
V'nin zarı geldi, döndürelim. 4 puan kazandırırmış. Nasıl sorulmuş? Değişik biçimli çeşitleme V.
Varyasyon.
Çok güzel.
Varyata.
Bir tanesini seçin. Hangisi olsun?
Varyata.
Varyata dedik. Yine kökü bulduk. Buyurun.
Varyant.
Ya.
Varyant. Evet efendim.
Evet.
Pandemi günlerinden kalma bir kelime.
Doğru.
46'ya yükseltti ama kasayı. Yüksek puanlar lazım. Yüksek puanlar. Buyurun, Y harfinin zarı sizin olsun. Gelecek şimdi, gelecek.
Evet, bekliyorum.
Geliyor, bekliyoruz. Geldi, döndürüyoruz. 6. Gelsin bakalım efendim, nasıl bir soruymuş o. Şallak gibi bir şey olmasın da. Propagandanın Türkçe karşılığıdır. Y. Heh. En azından olsa olsa ne olur diye düşünebiliriz. Çok gerilerde kalmış, üzerine toprak atılmış bir kelime değil. Harf sayısını da bir görelim. 5'e düşürdük. Çok bir şey kaybettirmez bize. Propaganda. Amacı nedir zaten propagandanın? Fikirlerini, düşüncelerini, bakış açısını, değil mi? Ne yapma?
Harf sayısı uymuyor.
Değil mi? Aklınıza ne geldi ki acaba?
<laughs> Uyduramıyoruz.
Aklınıza ne geldi acaba? Hı?
Türkçe karşılığı.
Veririm bir tane daha ipucu da o zaman bir tek butonlar çalışır. <laughs> Haberiniz olsun. Çok hızlı hareket etmek gerekir. Kim basarsa o alır. Yapalım mı onu?
Yapalım.
Yapalım. 4'e düşürelim ve bu Y harfiyle başlayan propagandanın Türkçe karşılığı olan kelimenin atmaca ile kafiyeli olduğunu öğrenelim. Hoppa!
Yaymaca.
Yaymaca.
Yaymaca, fikirlerini yaymaca.
Yaygara geldi aklıma, dedim olmuyor.
Doğru. Size bir şey söyleyeyim mi? Daha doğru gibi.
Ben de yayı oradan sonrasını dört harf bulamadım.
<laughs> Yaygara geldi aklıma ama dedim o
Evet.
Ekler problem yarattı.
olmaz.
Evet.
Farkındayım efendim ama artık kazanma şansımız da kalmadı.
Çok eğlendim.
Önce bir alkış alabilir miyim?
Çok eğlendim. Teşekkür ederim.
Özge Hanım'a çok güzel yarıştılar.
Teşekkür ederim.
Sonuna kadar hadiseyi sürdürdüler. Hocam sizi sonra alkışlatacağım. <laughs> Z harfini bir görelim. Zarını döndürelim ondan sonra. Güzel. 3 puan kazandırırmış. Nasıl sorulmuş? Diyor ki hem zayıflık hem bitkinlik anlamında kullanılır hala. Yani biraz naftalin kokuyor açıkçası. İrade zayıflığı anlamında da kullanılır.
Zafiyet mi?
Zafiyet kesinlikle doğru cevap.
Bana bıraktı son soruyu. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Tebrikler.
Şu kadarını söyleyeyim efendim. Belki kaybetmiş olabilirsiniz ama buraya kadar nasıl geldiğinizi ortaya koyan bir karşılaşmaydı.
Çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Evet.
Şamil Hocam biraz dinlendirelim sizi. Size bir rakip bulup sonrasında <laughs> finali eda edeceğiz. Bir de kocaman alkış isteriz. Hak ettiler.
Teşekkür